Uçakla bir yerden bir yere yolculuk etmek kolay da bindikten hemen sonra ya da indikten sonra park alanına gidene kadar geçen süre gerçekten herkesi yoruyor. İşte bu yüzden İstanbul Havalimanı'nda yeni bir sistem hayata geçiyor.
Cross runway 35 right, hold short runway 35.
Kontrol ekranında uçağı takip edebiliyoruz.
Meksika'dan geliyoruz.
Uçak indikten sonra park yerine kaç dakikada ulaştınız?
Yaklaşık 30 dakika.
O zaman kayıpları azalacak. Uçaklar indikten sonra yerde kanı gibi hareket etmeyecek. Çünkü taksi süreleri yeni dijital sistemle hızlanacak.
6 tane radar, 51 adet çoklu özel anten sisteminden oluşuyor. Rotasını sistem otomatik olarak çiziyor.
Zaman kaybını önler, varış süresini azaltır.
1 runway 35 left.
İstanbul Havalimanı'nda hava kontrol merkezindeyiz. Kuleden izin çıktı ve uçak şimdi havalanmak için harekete geçti. En kısa ulaşım yolu havacılık ama yolcuların en büyük sorunu uçak indikten sonra uzayan taksi süreleri. Yani uçağın piste indikten sonra park yerine ulaşıncaya kadar geçen süre.
Rotalama sistemi %100 aktif olduğunda biz taksi sürelerimizde %10, %15 civarında azalmalar bekliyoruz.
Gelişmiş yer hareketleri rehberlik ve kontrol sistemi 2018 yılından beri aktif olarak kullanılıyor. İlk iki fonksiyonu devredeydi. Yeni yılla birlikte üçüncüsü olan rotalama fonksiyonu da hayata geçecek.
3 ana pistimiz, 2 yedek pistimiz, 178 tane taksi yolumuz var. 14 milyon metrekare bir alandan bahsediyoruz.
Türk Hava Yolları'na ait bir uçak Mali'den geldi. Şimdi iniş yaptı. Taksi süresi tam 11 dakika olacak. 11 dakika sonra park edecek. Uçak dolanmadan en yakın park yerine gidecek. Bu da taksi mesafesinin azalmasını sağlayacak. Uçak firmaları yakıttan, yolcular da zamandan tasarruf edecek.